Sensiz doğan güneş, sensiz batan güneş, kaybolmuş bir ömrün küçücük bir parçası.
Barış!
Merve!
Bu küçük zamanlarda unuttum kendimi. Ne bir adım ileri, ne de bir adım geri.
Hadi ya. Tek çarem sen misin yani?
Olmuyor,
Otur gitme. Yanımda kal.
olmuyor, sensiz hayat düzen
Hep yanımda ol, olur mu?
Olur.
tutmuyor. Olmuyor, olmuyor, sensiz hayat düzen tutmuyor.
Ben Merve'yi yalnız bırakmam. Arada tek iyi gelen şey sensin.
E, ben mi? Geçmiş olsun Süleyman. Düşünürüm. Düşünürüm Allah'ın cezası.
Aklımda yalan akşamlarda ayrılık, ölüm gelir
Neden? Ha? Neden düşünüyorsun beni bu kadar?
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Söyle. Kendine derken?
Sözlerin aklımda,
Nasıl şeyler?
Bilmem. Eğlenceli bir şeyler.
gölgeler koynumda.
Allah Allah.
Ah şimdi, şimdi olsan
Barış, Barış, Barış dursana. Yemek yiyelim.
olmuyor,
Ne?
Ben yapacağım.
olmuyor. Sensiz hayat
Yani bence de. Yoksa ne yapardın?
düzen
<laughs> Hadi oradan.
Biraz ben, biraz da ucundan tırt bilimi.
Hmm.
olmuyor. Sensiz hayat
Hayatına yani. Kendi dertlerine ne bileyim.
Sana mesela.
Şimdi olsan burada ama olmuyor. Ah şimdi olsan burada ama olmuyor.
Yani kendi oğlunu ihbar etmesi. Biraz acımasızca değil mi?
Yo. Yani ben de olsam aynısını yapardım.
Kendi çocuğun olsa aynısını yapacaksın yani.
Kızım olursa kıyamam, yalan olmasın.
Şimdi olsan burada ama olmuyor.
Gençler başarılı Bizim adımızı çıkartmak.